Merhabalar arkadaşlar, AutoCAD Evinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Geldim bir diğer işleme. Bir diğer işlemim Infer Constraint arkadaşlar. Aslında bunu eklemeseydik de olurdu. Bunu daha sonra parametrik menüsündeki işlemlerden bahsedeceğim için bunu şimdilik kapatalım. Daha sonra e, parametrik menüsüne geldiğimizde bununla ilgili detaylardan sizlere bahsetmiş olurum. Geliyorum bir diğer işlemime. Bir diğer işlemim Dynamic Input arkadaşlar. Dynamic Input benim koordinatlar arası çalışma yapmamı sağlayan bir komuttur arkadaşlar. AutoCAD iki koordinat sistemi üzerine kuruludur. Kutupsal koordinat ve kartezyen koordinat arkadaşlar. Kutupsal koordinat dediğimiz şey polar koordinat olarak da geçmekte. Bu iki koordinat sistemi ile biz işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Kartezyen koordinat dediğimiz işlem arkadaşlar bizim yapacağımız işlemlerde direkt noktaların koordinat değerleri üstü, üzerinden yapacağımız çalışmayı gösterirken kutupsal koordinat ise arkadaşlar bizim direkt uzunluk veya açı cinsi değerinden yapacağımız çalışmaları göstermektedir arkadaşlar. Buna da bir sonraki videoda daha detaylı bir şekilde değineceğim için bunu da şimdilik bu şekilde bilmeniz yeterli olacaktır Dynamic Input'ta. Geliyorum bir diğer işlemime. Bir diğer işlemim Ortho Mode ve Polar Tracking arkadaşlar. Ortho Mode dediğimiz işlemimiz bizim diklik modumuzdur. Yani ben bir line komutu aldığım zaman objemi istediğim yönde hareket ettirebiliyorsam arkadaşlar ortho modum kapalı olduğu içindir. Eğer ki siz ortho modu, bunun kısa yolu F sekizdir arkadaşlar, aktif hale getirdiğiniz zaman bakın gidebileceğiniz tek açı değerleri X ve Y yönlerindeki işlemlerdir arkadaşlar. Ya da başka bir ifadeyle imlecin hareket yönüdür arkadaşlar. Bakın sadece imlecin gösterdiği yönlerde hareket edebiliyorum ortho modum açıkken. Ortho modu kapattım. Bakın istediğim yönde hareketimi gerçekleştirebilmekteyim. Peki Polar Tracking bana nasıl bir işlem sağlayacak arkadaşlar? Polar Tracking. Polar dediğimiz şey kutupsal, açısal demek arkadaşlar. Tracking ise iz demektir. Yani açısal iz arkadaşlar. Burada eğer ki kullanmanız gereken bir açı değeri var ise arkadaşlar, mesela otuz üç dereceye bir işlem yapmak istiyorsunuz. Biz burada daha önceki videolarımızda bahsetmiştik arkadaşlar. Programın birim ayarlarında kullanacağımız Açı işlemimiz için herhangi bir değer vermemiştik. Ne değeri arkadaşlar? Virgülden sonraki basamak değeri. Bakın şu an burada görmüş olduğunuz otuz üç derece gerçek anlamda otuz üç dereceyi yansıtmamaktadır arkadaşlar. Bu otuz iki buçuktan yukarıya yuvarlanmış da olabilir. otuz üç buçuktan aşağıya yuvarlanmış da olabilir. Çünkü ben şu an virgülden sonra basamak çalışmadığım için bunun net değerini bilemiyorum arkadaşlar. İşte bundan emin olmak istiyorsanız Polar Tracking'i kullanmanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada belirli başlı açılar verilmiştir size ve siz burada hangi işlemin yanına işaret atarsanız arkadaşlar o değerden itibaren açılarınızı yakalayabilirsiniz. Ben şu anda sıfır on beş olan işleme tik attığım için ne yapıyorum arkadaşlar? Sıfırdan itibaren on beş, otuz, kırk beş, altmış şeklinde on beşin her katında kendime bir referans çizgisi çektirtiyorum arkadaşlar. Yeşil kesikli çizgiyi gördüğünüz zaman bilin ki arkadaşlar şu an tam açı değerini yansıtmış oluyoruz. Bakın şu an yüz yirmi altı istediğim açı değeri olmayabilir ama yeşil çizgi geldiği anda ben bunu ne yapıyorum? Artık istediğim açı değerinde olduğumu bilebiliyorum. Görüldüğü gibi. İşte Polar Tracking komutumda bana bu şekilde bir kolaylık sağlayacak. Peki ben burada farklı bir değer tanımlamak istiyorum. Sonuçta buradaki, e, işlemleri her zaman kullanmayabilirim. O zaman ne yapacağım? Tracking Setting işlemine geleceğiz arkadaşlar. Polar Tracking menüsündeyim şu anda. Drafting Setting işlemleri, çizim ayarları her zaman buradaki işlemler ile kullanılabilir arkadaşlar. Bakın seçili açım on beş derece. Additional Angle'ı aktif hale getirip New diyorum arkadaşlar ve buradan kullanacağım açı değerini alıyorum. otuz üç derece örneğini vermiştik arkadaşlar. İsterseniz buraya otuz üç yazabilirsiniz ve sadece otuz üçün katlarında işlem yapabilirsiniz. İsterseniz de otuz üçün en küçük katı olan on biri seçebilirsiniz. Böylelikle on bir, yirmi iki, otuz üç şeklinde de işlem yapmış olursunuz. on bir diyelim. OK dedim. İşlemimi buraya ekledi görmüş olduğunuz gibi. Tekrar buradan tik işaretini on beşten on bire getirdim arkadaşlar. Yani seçili açımızı değiştirmiş olduk. Bakın sıfırdan başladı. on bir, yirmi iki, otuz üç, kırk dört şeklinde on birin katlarında ben ne yapmış oluyorum? Burada açı değerlerimizi yakalamış oluyoruz arkadaşlar. Burada Polar Tracking dediğim aracımda bana bu şekilde bir kolaylık sağlayacaktır işlemlerim üzerinde. F sekiz Ortho modun kısa yoludur. F on Polar Tracking'in kısa yoludur arkadaşlar. Siz ikisini birlikte çalıştıramazsınız. Polar Tracking açıkken ortho mod kapalıdır. Ortho mod açıkken Polar Tracking kapalıdır. Ya da her ikisini de kapatabilirsiniz. Bunların yanında üçüncü sırada da izometrik drafting dediğim bir işlemim bulunuyor arkadaşlar. İzometrik drafting dediğiniz işleminizde de perspektif çizim için geçişinizi sağlayacak bir aracınız olacaktır. Bunu da daha sonraki derslerimizde bahsedeceğim için bunu da şimdilik atlıyorum.